Bunu mu istersin?
Ver onu bana.
Şimdi ya asıl şartlarımı konuşma ya da oğlun Yannis'e kavuşma vaktidir. Tekfur Kekavmenos.
Lanet olsun, ver onu bana.
Evvela sen istediğimi vereceksin.
Yeter!
Sakın ha davranayım demeyesin. Beyimin ne dediğini duydun.
Kabul ediyoruz. Tamam, kabul ediyoruz. Anlaşmayı kabul ediyoruz.
Bir anlaşma olmayacak. Tekfur'u kaldırın yerden. Kaleye dönüyoruz.
Panzehir almadan hiçbir yere gitmiyoruz Dükas.
General ne diyorsunuz? Amcam ölüyor.
İmparatorun bana verdiği yetkiyi kullanıyorum. Tekfur iyileşene kadar bütün yetki bende. Başka bir çözüm bulacağız. Anlaşma dışında bir çözüm.
Başka çözüm yok.
Tekfur'u arabaya taşıyın.
Ver onu. Ver onu bana.
İstediğini asla alamayacaksın.
Göreceğiz.
Gidiyoruz.
Prenses. Bulacağın tek çözüm avucumda general.